Vatikan'da bulunan Sistina Şapeli, Rönesans'ın sanatsal ve manevi özlemlerine bir tanıklık eder gibi duruyor. bin dört yüz yetmiş yedi ile bin dört yüz seksen yılları arasında inşa edilen şapel, Papa'nın özel ibadet yeri olarak hizmet vermiştir. Botticelli ve Perugino gibi ünlü Floransalı sanatçılar duvarlarını canlı fresklerle süslemişlerdir. bin dört yüz seksen ikide tamamlanan bu freskler, şapeli sanatsal bir dönüm noktası haline getirmiştir. bin beş yüz sekizde Papa ikinci Julius, Michelangelo'yu tavana resim yapması için görevlendirmiş ve bu proje Michelangelo'nun hayatının yıllarını almıştır. Sistina Şapeli, Katolik Kilisesi'nin Rönesans dönemindeki gücünü ve sanata olan himayesini simgeler. Sanat ve inancın iç içe geçtiği bu mekan, giren herkeste hayranlık uyandırıyor. bin dört yüz yetmiş beş doğumlu Michelangelo, heykeltıraş, ressam, mimar ve şair olarak Rönesans'ın gerçek bir dahisiydi. Resimdeki ününe rağmen kendini öncelikle bir heykeltıraş olarak görürdü. Pieta ve Davut gibi erken dönem heykelleri olağanüstü yeteneğini gözler önüne seriyordu. Papa ikinci Julius, Sistina Şapeli'nin tavanını boyaması için ona başvurduğunda Michelangelo tereddüt etti. Sonunda kabul etti, ancak bu görevin onu fiziksel ve sanatsal olarak zorlayacağından habersizdi. Bu proje, onu fresk resim sanatının sınırlarını zorlamaya ve yenilikler yapmaya zorladı. Yüksek Rönesans sanatının bir başyapıtı olan Sistina Şapeli'nin tavanı, Michelangelo'nun dehasına ve İncil'i anlayışına bir tanıklıktır. beş bin metrekareyi aşkın bir alanı kaplayan tavanda yaratılıştan tufana kadar Tekvin kitabından sahneler tasvir edilmiştir. Michelangelo bu anıtsal görevi olağanüstü bir beceri ve kararlılıkla ele almıştır. En ikonik pano olan Adem'in yaratılışı, Tanrı'nın ilk insana hayat verdiği anı yakalar. Bu güçlü görüntü, insanlığın ilahi olanla ilişkisini simgeliyor. Bu merkezi panellerin etrafını Mesih'in gelişini önceden bildiren peygamberler ve sibillalar çevreliyor. Tavanın güzelliği ve dini önemi yüzyıllardır izleyicileri büyülemiştir. Michelangelo, tavanı tamamladıktan yirmi yıl aşkın bir süre sonra sunak duvarına son yargıyı boyamak için geri döndü. bin beş yüz kırk birde tamamlanan fresk, Mesih'in ikinci gelişini ve insanlığın son yargısını tasvir ediyor. Freskin açık saçıklığı tartışmalara yol açtı ve birçok kişi sansürlenmesini istedi. Michelangelo, çıplaklığın ruhların Tanrı'nın önündeki savunmasızlığını simgelediğini savunarak vizyonunu savundu. Tartışmalar, bin beş yüz altmış üçte Trent Konseyi'nin bazı figürlerin çıplaklığının kapatılmasını zorunlu kılan kararnamesine yol açtı.
Rönesans sanatının bir hazinesi olan Sistine Şapeli, Katolik Kilisesi'nin Batı kültürü üzerindeki himayesini ve etkisini simgeliyor. Muhteşem freskleri, özellikle Michelangelo'nun eserleri, her yıl milyonlarca ziyaretçiyi büyülemeye devam ediyor. Şapel aynı zamanda papalık konklamasının da yapıldığı yerdir ve bu da onun kutsal doğasını vurgular. İlk işlevini aşarak, insan yaratıcılığının ve manevi özleminin evrensel bir sembolü haline gelmiştir. Michelangelo'nun freskleri bize sanatın ruhu yüceltme ve hayatın en derin gizemleriyle boğuşma gücünü hatırlatıyor.